AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yoğurtlu kırmızı lahana salatası yapıyoruz. Buyurun başlayalım. Bir adet orta boy ince ince doğradığım kırmızı lahanalarımın üzerine bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve elimle ovuşturuyorum. Karnabaharlarım canlılığını kaybedene kadar devam ediyorum. Biraz suyu da çıkmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi biraz azaldı, böyle sindi. Ve ardından üzerine bir litre kadar soğuk su ilave ediyorum. Tekrar elimle karıştırıyorum. Biraz böyle bir karıştırdıktan sonra süzgeci aldım ve çeşmenin altında güzelce duruladım. Mutlaka güzel durulayın çünkü biraz tuzunu fazla ekledik. Tamamen tuzundan arınsın. Duruladıktan sonra bir parçasının tadına bakın ve hala tuzluysa tekrar durulayın. Ve süzgeci alıp suyunu güzelce süzün. Ve süzgeçten lahanalarımı uygun bir kaba alıyorum. iki adet orta boy rendelediğim havucumu ekliyorum. Ardından bir su bardağı kadar yoğurt, yeteri kadar tuz, iki diş rendelenmiş sarımsak ve şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da mayonez ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra salatam hazır. İstediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben cevizi çok yakıştırıyorum. Salatayı yaptıktan sonra çok fazla bekletmemenizi tavsiye ederim. Çünkü yoğurdunuzun rengi çok koyu pembeye dönüyor. O da görüntü olarak çok hoş değil bence. Ve deneyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Yepyeni videolarda umarım sizlerle tekrar görüşebiliriz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.